İsrail lanetullah! İsrail lanetullah! La ilahe illallah! La ilahe illallah! İsrail lanetullah! Katil ABD Ahmet'ten defol! Katil ABD Ahmet'ten defol! Müslümanın kanıyla iftar açılmaz! Müslümanın kanıyla iftar açılmaz! Müslümanın kanıyla iftar açılmaz!
La ilahe illallah! La ilahe illallah! İsrail lanetullah!
İsrail lanetullah!
Müslümanın kanıyla iftar açılmaz! Filistin'de parça kan döken Amerika, Müslüman toprağında iftar veremez. Tekbir! Tekbir!
Amerika Kürdistan'dan defol! Katil! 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 ABD Kürdistan'dan defol! Katil! ABD Kürdistan'dan defol! Katil! ABD Kürdistan'dan defol! Katil! ABD Kürdistan'dan defol!
Abi havaya çıkmasın, yerde kalsın.
Çık, kapat şurayı, kapat. Çık yukarı doğru çık. Çık çık çık. İleri doğru gel.
Devletlerinin Adana Başkonsolosluğu buradaki Kürt kardeşlerimizle veya Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan kardeşlerimizle iftar yapmak için gelmişti. Bizler de demokratik hakları kullanmak için bu alanda aslında iftarımızı açıp kendilerini telin edip kınamak amacıyla bu topluluk buradaydık. Maalesef istemediğimiz bazı olaylar oldu. Bunu da doğrusu tasvip etmiyorduk ama zaman zaman kitlelerin bu şekilde olaylarda olduğunu kabul etmek gerekiyor. Ben bütün arkadaşları, bütün sivil toplum kuruluşlarını, buradaki tüm Müslüman kardeşlerimi daha duyarlı olmaya davet ediyorum. Ve bizler buraya demokratik haklarımızı kullanarak burada Adana, Amerika'nın Adana Başkonsolosluğunu protesto etmek için İsrail'in Filistin'deki kardeşlerimizi, bebekleri, annelerimizi, bacılarımızı sürekli katlettiği için, Amerika'nın da buna destek verdiği için bundan dolayı 72 sivil toplum kuruluşu bugün burada bulunuyoruz. Elbette ki herkes her yerde istediği şekilde iftarını açabilir, halkla da açabilir. Ama Müslüman mahallesinde salyangoz satılmaz. Müslümanların olduğu yerde, Müslümanların kanının oluk oluk aktığı bir yerde batılı emperyalist güçlerinin bire kanının hükmünü sormasını kabul edemeyiz. Bugün Filistin'deki kardeşlerimiz sürekli şehit oluyor. Filistin Müslümanların artık birer parçasıdır. Filistin düşerse Müslümanların bitişi demektir. Bu yüzden tüm Müslüman kardeşlerimizi, tüm camiaları daha sakin, demokratik bir şekilde hareket etmelerini, protestolarını da sadece demokrasi vurgusuyla İslam'a yakışır bir şekilde hareket ederek bundan sonra da protestolarımız devam edecektir.
Abi abi ya.
Gidin Allah aşkına.